Merhabalar sayın izleyiciler. Türk Sineması tematik film kuşağımız Suha Arın belgeselleriyle devam ediyor. Bugün Süha Arın'ın en önemli yurt dışında, yurt içinde pek çok ödülle karşılanmış filmi Safranbolu'da Zamanla devam edeceğiz. Konuğumuz Süha Arın'ın birçok filminde çalışmış, aynı zamanda Safranbolu Festivali'nde yöneticisi Sühendan Kumcu. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sühendan Hanım, Süha Arın'ı sizden dinleyelim. Birlikte çalıştınız, film projelerinde birlikte filmler ürettiniz. Aynı zamanda kişisel olarak da tanıyorsunuz kendisini. Nasıl bir sinemacıydı? Belgesellerini nasıl hazırlardı? Safranbolu'yu Safranbolu yapan sanıyorum Safranbolu'da Zaman belgeseli.
Evet.
Özellikle Safranbolu'da Zaman Festivali'nin süreciyle ilgili sizinle paylaştıkları var mıydı? Çok fazla soru oldu ama.
Evet, arka arkaya hepsine cevap vermek istiyorum.
<laughs>
Zaten filmi de yanımda getirdim. Hani şeysiyle gözüksün diye. Suha Bey bizim 15 yıllık aile dostumuzdu. Çok birlikte yemek yedik, çok birlikte zaman geçirdik ve gerçekten Suha Bey bir öğretmendi ve ben onunla olduğum her gün yeni bir şey öğrenirdim. Çünkü o Amerika'da yaşamış, Amerika'da çalışmış, Amerikan televizyonlarında canlı yayınlarda çalışmış ve buraya çok yeniliklerle dönmüş ayrı bir yönetmendi. Çok duygusal bir insandı. Filmlerini yaparken hep bilimle sanatın buluştuğu yer diye çok özen gösterirdi. Çok altyapısı olan çalışmalar yapardı. Birlikte Altın Şehir İstanbul filminde çalıştık. Altın Kent İstanbul'u yaparken Habitat için yapmıştı ve çok dilde insanın izleyeceğini düşünerek seslendirme yapmadan, altyazı koymadan bir film yapıp İstanbul'u ve İstanbul'un karmaşasını, kalabalıklığını anlatmak istemişti. Ve onun için o kadar çok alternatifli işler düşündük ki işte lale üzerine mi kursak, neyi öne çıkarıp da İstanbul'u anlatabiliriz diye. Sonunda İstanbul'u altının çok iyi anlattığını düşünerek Bizans'tan başlayıp altınla İstanbul'u anlattık ki zaten İstanbul için biliyorsunuz Türk filmlerinde de vardır. Taşı toprağı altın İstanbul derler. Herkes bir ekmek kapısı için gelir buraya. Ve ben o filmde gördüm Suha Bey'in ne kadar ince çalıştığını. Ben ona sanat tarihçi olduğum için kendi ilgi alanım içinde Topkapı Sarayı'nı Da çalıştım. Tezhip minyatürde altın nasıl kullanılır, kalem işinde altın nasıl kullanılır, Topkapı Sarayı nasıl altınla kaplanmıştır, tahtlarda neler var.
Siz
Ben o bölümüne yardım ettim ama Suha Bey sonunda dedi ki bizim Türk milleti altın diş bile kullanır dedi ve sonunda altın dişli bir kişiyle bitirdi. Yani bu kadar ince düşünen, bu kadar üzerinde çalışılan bir film yaptı. Ben o zaman hayret ettim de ve de çok kısa bir zamanda filmi bitirmişti. Suha Bey Safranbolu'da zaman içinde pek çok şey anlattı, pek çok anılarını anlattı. Ve biz Safranbolu'ya onunla birlikte ilk gittiğimizde orada çektiği lonca teşkilatına dahil olan ustaları sordu ve onların ölmüş olduğunu öğrendi. Ama onlar da Suha Bey'in filminden sonra şehirleri önem kazandığı için onlar da Suha Bey'i ararlarmış. O kadar ilgi gösterdiler ki ağlayarak karşıladılar bizi.
Safranbolu Süha Bey'le keşfedildi.
Evet, 76 yılında Turing'teki yönetimde olan Çelik Gülersoy ona Safranbolu'da bir zaman Safranbolu filmi yapmasını istemiş.
76 yılında yapılmış bir film.
Suha Bey Safranbolu'ya gidince bahar mevsimiymiş. Harap bir şehir ama bahar ağaçları o kadar güzel duruyormuş ki dönmüş, ben bu filmi bir ağıt gibi çekmek istiyorum. Sonbaharda çekebilir miyim demiş. Çelik Bey de nasıl istiyorsan demiş. Ve gerçekten bir ağıt yakarak Safranbolu'yu hem kültürel açıdan hem de çevre koruması açısından anlatan, 76'da daha çevre koruma bilinci bile yokken çevre korumasını bile anlatarak yaptığı bir filmdir Safranbolu'da Zaman. Ve TRT tek kanal, tek kanalda büyük bir açılışla Arı Stüdyosu'nda büyük bir galayla gösteriliyor TRT'de. Ve herkes o kadar çok hayran kalıyor ki hatta bir hanım diyor ki ben elimde tepsiyle çay götürüyordum. Film bitene kadar öyle kaldım elimde çaylarla diye. Öyle bir anısı da var.
Pek çok ulusal ve uluslararası ödülü de var filmin.
Şimdi 1976'da film çekildi. 1977'de bir kere kültürel sit alanı ilan edildi. O çok önemli, şehrin sit alanı ilan edilmesi.
Şehir. Evet, evet.
Çünkü şehir yavaş yavaş gitmeye başlamıştı. Pencerelerini değiştirerek, evler yıkılarak insanlar yeni kentleşmeye doğru gidiyordu.
Hı hı.
Ve 1130 yapı birden tescillenince insanlar önce şok oldular. Ne olacak, evlerimiz ne olacak diye. Ama şu anda Safranbolu'daki pek çok insan oranın rantından faydalanıyor diyelim.
Sanıyorum UNESCO'nun
1995'te de UNESCO'nun kulturel miras listesine girdi.
Evet, kulturel miras listesinde.
Ve de tabii bu kulturel miras listesine girdikten sonra önemi daha da arttı Safranbolu'nun.
Uluslararası fonlar da akıyor şehre, değil mi?
Uluslararası fonlar akıyor. UNESCO senede 2-3 kere kontrol ediyor. Hani çarpık bir şey var mı diye. Gizlice kontrol ediyor, geliyor. Hani antenlerden kaldırım taşlarının sökülüp sökülmediğine kadar bakarak kontrol ediyor.
Yani sadece bir kontrol değil ama koruma içinde her türlü maddi olanaklara da
Koruma açısından tabii, tabii. Bir de tabii gelen yabancılar da böyle bir listeye bakıp nereyi gezelim diye bakarak da çok gelen var.
destek oluyor.
Bir de gelip de tavsiye edip çok gelen var. Bunlar da Japonlar. Artık Japonlarla Safranbolu o kadar özdeşleşti ki bir Japon kiraz bahçesi, bir Japon evi kuruldu. Onlar bir afet geçirdiği zaman Safranbolu'da yas ilan ediliyor.
Öyle mi?
O kadar pankartlarla. Yani Japonlar, şimdi Koreliler çok gelmeye başladı. Yani gelip beğenen daha da tavsiye ediyor. Böylece daha da çok yabancı turist artıyor.
Peki Safranbolu Festivali nasıl başladı?
Safranbolu Festivali bu sene 15.si yapılacak.
Yani film festivali.
15 yıl önce Süha Bey'in önerisiyle başladı. Madem ki Safranbolu bir belgeselle ortaya çıktı, bunun sadece belgesel festivali olarak bir festivalini yapalım dedi. Ve o zaman belediye başkanı bunu kabul etmişti. Ama Suha Bey 3 yıl yaptı, sonra ömrü vefa etmedi. Ama 3 yıl belgesel film festivalinin ana şeyini, çatısını kurmuştu zaten. Ondan sonra da onun mirası olarak ben devam ettim bu işe. Hem 12 yıldır ben sürdürüyorum.
12 yıldır siz sürdürüyorsunuz.
Bu sene 15.sini yapacağız. Herkese buradan da duyuralım. Hem amatör kategoride hem profesyonel kategoride kulturel miras temalı belgesellerini bekliyoruz yarışmak için herkesin. Herkes katılabilir. Ödülümüz de güzel, 10.000 liradan başlıyor. Bu 3 günlük festival içinde 4 senedir de Safranbolu'ya başka ne katkıda bulunabiliriz diye yan konular üretiyoruz. Safranbolu'da yaşam, işte bu sene ustalarımızı kullanıyoruz. Bundan önce ahşap ustalarımızı kullandık. Hamam kültürü kullandık. Çeşmelerimizi akar hale getirdik. Bunlar için hem kaynak yarattık hem Çalışır hale getirdik. Şu anda Safranbolu'daki bütün çeşmeler sürekli akıyor.
Hı hı.
Kültür Bakanlığı'nın desteği yanında Safranbolu Belediyesi de çok bilinçli bir şekilde bu festivale destek veriyor. Yani o olmasa olmaz diyebilirim.
Bir de sanıyorum Suha Arın'ın müzesi kuruluyor.
Evet, Suha Arın için onun vefatından sonra, onun vefatından önce ona bir meydana ismi verilmişti. Çok güzel bir plaket yapılmıştı. Ama onun ölümünden sonra ailesi onun çalışma odasını Safranbolu'ya armağan etti. Safranbolu'da Zaman filminin orijinalini, çektiği kameraları hepsini verdi. Ve çok güzel kaymakamlık tarafından restore edilmiş bir evi sanat merkezi haline getirdik. Alttaki evin ahır kısmını film gösterim salonu yaptık. Fakat şu anda küçük geldi.
Öyle mi?
Suha Bey'in bütün kütüphanesini ve bütün kameralarını ailesi bağışladı. Bunun için şimdi yeni müze binası yapılıyor ve bu müze binası içinde uluslararası belgesel çekmeye yatkın olan insanların kalacağı yer dahil bir stüdyo da kurulacak ve pek çok Suha Bey'in yetiştirdiği öğrencilerinden aldığımız filmler ve pek çok belgesellerle bir izleme salonu yapıp orada bir arşiv yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Filmlerimizi toplamaya başladık. Bazı yönetmenler filmlerinin tamamını verdiler. Öyle olursa orası belgeselle yaşayan bir şehir olarak devam edecek.
Bir belgesel film, bir belgesel sinemacı nasıl bulunduğu yeri böyle bir büyük bir değişime uğratabiliyor?
Evet.
Yaşamı nasıl değiştirebiliyor? Çok özel bir örnek sanıyorum Safranbolu'da Zaman filmi.
Evet, çok özel bir örnek Safranbolu'da Zaman. Çünkü Suha Bey Safranbolu'da Zaman filmini çekerken orada o evlerde yaşayan halk kendini göstermek istememiş.
Suha Arın.
Yani ne işimiz var bizim filmlerde diye. Ama Suha Bey o evlerde yaşanıldığını da anlatmak için bazı metaforlar kullanarak oralarda yaşandığını da anlatmış. Mesela kapının önündeki terlikler, içeriden gelen bir kedi, bunlar hani bir insan gösteremese de o evde hayat var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu gösterdiği için de çok önemli. Tabii şimdi o filmden yeni halini Safranbolu'nun karşılaştırdığımız zaman bir filmin nasıl etkili olduğunu görüyoruz.
Yani turizmi çok geliştirdi bu film.
Evet, tabii 1000 küsur evin Restore edilmesi, otel olarak açılması, halka hizmet vermesi ve turiste hizmet vermesi yabancıya çok önemli.
Evet. Evet, yani turizmi inanılmaz bir turizm kasabası yaptı.
Evet.
Ancak bu olumsuz bir turizm değil, çok farklı bir turizm. Yani şehrin mimari yapısıyla, yaşantısının ritmiyle uyum sağlayan bir turizm anlayışı.
Evet, çünkü
Yavaş şehir olarak seçildi mi Safranbolu?
Cittaslov'a girmek istedim ben de bu konuyla ilgili olduğum için ama UNESCO ondan daha büyük bir kurum olduğu için onun altında bir şey yapmak mümkün değil.
Hı. Hı hı.
Çünkü Cittaslow daha bireysel, daha küçük bir kuruluş. Biz UNESCO kentiyiz artık, Cittaslov'a giremeyiz. Ama şehirde yaşayanlar başka yerde yaşıyor zaten. Safranbolu şu anda sadece küçük oteller olarak konaklar kullanılıyor. Küçük restoranlar olarak kullanılıyor. Müze olarak kullanılıyor.
Ama hala yaşayanlar var.
Hala yaşayanlar var ama büyük aileler başka daha modern binalara, yeni şehre, Kıranköy'de yaşıyorlar. Yani devlet binaları, belediyeler hepsi Kıranköy'de.
Hı hı.
Safranbolu böyle unik, eski, eskiyi yaşatan kaldırımlarıyla, kaldırım taşlarıyla, her şeysiyle siz oraya gittiğiniz zaman sanki eski bir kentte yaşıyormuş havasını veriyor.
Evet.
Çünkü içinde hiç yeni yapı yok.
Hı hı hı. Biraz da şeyden söz edelim. Safranbolu'da Zaman filminden. Filmin estetik yapısından, işte görüntü çalışmasından, müziğinden, Süha Bey'in yaklaşımından bu filmde. Neler söylemek istersiniz? Safranbolu'da Zaman nasıl bir belgesel film? Bir de filmde özellikle zaman çok önemli bir kavram. Ben de çok etkilendim gördüğüm zaman o saat kulesini. Neden acaba zaman <laughs> ismini tercih etmiş Süha Bey?
Çünkü zamana yenik düşmüş bir şehri bir zamanla anlatmak ve bir şiirle anlatmak, Macide Tanır'ın, Allah rahmet eylesin, onun da güzel sesinde okuduğu bir şiirle başlayarak filmi anlatmak çok önemli tabii. Zamana karşı direnen bir şehir olarak kullanıyor. Yani bir metafor olarak o evlerin ayakta durmasını, zamana karşı nasıl direndiğini anlatmak istiyor. Çünkü yavaş yavaş asri pencereler diye anlattığı Suha Bey'in filmde artık pencereler bile değişmeye başlamış. Pencerelerin yerine yeni alüminyum çerçeveli pencereler konmaya başlamış ki o zaman yakaladığı bir film bu Suha Bey'in. Yani yakında belki yıkıp Yerine çocukları, kaç çocuğu varsa o kadar katlı bir ev yapmaya çalışacaktı insanlar. Ve Safranbolu'ya yazık olacaktı. Ama şimdi o aileler öyle evlere sahip oldukları için çok mutlular. Çünkü evleri çok değer kazandı. Yani eski bir konutları otel olarak kullanabiliyorlar.
Korundu.
Restorasyon için para bulabiliyorlar. Devlet onlara karşılıksız restorasyon için para veriyor. Çünkü bu evlerin korunması lazım diye. Yani böyle imkanları da var. Bu nedenle halk şimdi Safranbolu'lu olmaktan, Safranbolu'da evi olanlar hele çok memnun.
Peki.
Filme gelirsek, filmde şiirle başlayan bu film de tabii oranın lonca teşkilatıyla Safranbolu eskiden bir sadrazamlar şehri, çok görkemli, gelmiş geçmiş insanların, zengin insanların yaşadığı bir kent. Onu da vurgulamaya çalışmış. Oradaki aile yapısını, bu konaklarda yaşayan insanların nasıl yaşadığını da vurgulamaya çalışmış. Onların mutfak düzeni, işte depo, kasa diye kullandıkları daha kalın duvarlı küçük odaların olması, işte yatak odalarının hepsinin bir avluya açılması ama her odanın kendi içinde bir mahremiyetinin olması. Bütün bu eski Türk geleneklerini de vermeye çalışmış Suha Bey. Çevredeki köyleri ve ormanları anlatırken, çünkü Safranbolu'nun çevresi de çok muhteşem. Sadece evleri değil, doğası da çok muhteşem. Bir de tabii safran çiçeğinle de ünlü olduğu için artık safran çiçeğine de film çekildiği zaman o da yok olmaya başlamış, üretilmemeye başlamış. Ama şu anda Safranbolu'da hem safran çiçeğine çok önem veriliyor hem de salep bitkisi oraya çok uygun, ona da çok önem veriliyor ve de üzümü çok meşhur Safranbolu'nun. Bu üçü özel çalışmalarla, özel desteklerle tekrar ihya edilmeye çalışıyor. Yani Safranbolu bir yandan da böyle gidiyor. Sadece turizm açısından değil, bir yandan da Safranbolu'da yetişenlerle birlikte katkı sağlıyor ekonomiye. Safranbolu'da Zaman filminin tabii müziği de çok özel. Safranbolu'da Zaman filmi bir zamanla anlatıldığı için oradaki saat kulesi hala çalışıyor. 1800'lerde yapılmış. Sadrazam demiş ki savaşı kazanırsak hepinize birer saat alacağım. Sonra bir saat kulesi yapmış ki bu Paflagonya bölgesi dediğimiz o bölgede Cumalı Kızık'ta, her taraf Göynük'te, Bolu'da pek çok yerde vardır kasabada saat kulesi. Bir saat kulesi yaptırmış ve o saat kulesi hala çalışıyor. Hala saati her saat başı çalıyor.
Bir de çok özel bir şeyi var, saatçisi var.
Suha Bey bu filmi, evet, saatçisi de babadan oğula, oğuldan toruna geçen ve gönüllü çalışan, sürekli çalışan bir şeysi var, elemanı var. Suha Bey bu filmi Ankara Üniversitesi'nde çalışırken seçtiği öğrencileriyle çekmiş. Tabii Safranbolu'da kalacak yer olmadığı için Karabük'te kötü bir otelde kalmışlar. Sonbaharda kötü havada çekmişler. Artık en son gidecekleri gece çan sesini 12'de vuran 12 kere çekelim ve gidelim demişler. Kamerayı, ses tesisatını kurmuşlar, beklemişler. Bir kere vurmuş çan. Şaşırmışlar, niye, ne oldu, bozuldu mu saat kulesi? Fakat onlar çekim yaparken farkında değiller. Saatler ileri alınmış. Suha Bey demiş ki öğrencilerine, bir gece daha kalacağız. Bunu çekmeden gitmeyeceğiz. Böyle de bir anısını hep anlatırdı Suha Bey. Onun için Safranbolu'da Zaman filmi ve Safranbolu filmi şehri çok özel. Ve de festivale de ben çok önem veriyorum. Festivalde de hep iyi şeyler olsun istiyorum ama sadece belgesel film festivali olduğu zaman biraz olduğu için biraz duyurmakta güçlük çekiyoruz.
Ama aynı zamanda kısa film yarışmalarınız da var sanıyorum.
Hayır, yok, sadece belgesel.
Öyle mi?
Sadece profesyonel ve amatör dalda belgesel yarışmalarımız var. Ama işte böyle konulu imgesel filmler olmadığı için <laughs> çok artist getiremediğimiz için tanıtmakta biraz zorlanıyoruz.
Başvuru tarihi ne zamana kadar?
15 Ağustos'a kadar, ondan sonra da ön elemelerinden sonra Eylül'ün 19-21 arası festivalimiz olacak.
Buradan da duyurmuş.
Sizi de bekliyoruz Selma Hanım.
<laughs> Buradan da duyurmuş olalım katılmak isteyenlere.
<laughs> Evet, buradan da duyurmuş olalım.
Çok teşekkür ederiz, konuğumuz oldunuz.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim çağırdığınız için, Suha Bey'i tekrar andığımız için. Çünkü bizim için çok değerli.
Evet. Sayın izleyicilerimiz, Suha Arın'ın Safranbolu'da Zaman belgeseliyle sizleri baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler.